Ahmet Efendi.
Beni mi çağırdınız Arif Bey?
Ahmet Efendi, babamı çıkartın yukarı. Hatice abla ilaçlarını versin.
Peki beyim.
Arif, görmedin mi DNA testi deyince nasıl sinirlenip kaçtı?
Sinirlendiği doğru da kaçmadı. Yarın gideriz dedi işte.
Blöfümü gördü. Görmeyip ne yapacaktı? Gecenin bu saatinde. Tek başınayken itiraz edecek değildi ya.
Tarık doğru söylüyor Arif. Bozuntuya vermemek için böyle yaptı besbelli. Babama nasıl davrandığını gördün. Resmen duygu sömürüsü yaptı. Sarıldı boynuna dedecim dedi yahu.
Böylelerinden intikam alıp ne yapacaksın Arif? Bakma böyle masum durduğuna. Belalıdır bunlar. Çoluğun çocuğun var. Uğraşma, gönder gitsin.
Alo, efendim. Ne oldu? Tamam, geliyorum.
Arif nereye bu saatte?
Birkaç gün önce ameliyat ettiğim hastalardan birinde bir komplikasyon oluşmuş. Gitmem gerek.
Senden başka doktor yok mu canım?
Hasta benim hastam Süreyya. Ben kötü bir gün geçiriyorum diye hasta kör mü kalsın?
Sen gelene kadar ben burada beklerim Arif.
Sağ ol Tarık. Biz Ahmet Efendi ile hemen gider geliriz. Mümkün olduğu kadar çabuk dönerim.
Işığını kapatmış yattı galiba. Hatice de ortalarda yok. Hazır kimse yokken konuşalım ne yapacağımızı.
Sakin ol biraz, hallederiz.
Nasıl sakin olayım Tarık? 15 sene sonra çıkmış gelmiş. Ne yapacağız şimdi? <sighs> Babamın adı Hasan Aras dedi. Gerçekten Yasemin mi?
Süreyya, eğer sakin olmazsan her şeyi elimize yüzümüze bulaştırırız. Yasemin çok şey hatırlıyor ama hiçbir şeyin nasıl olduğunu bilmiyor. Rıza amca konuşamıyor. Hasan ölmüş. Of, otur şuraya 2 dakika. Gerçeği bilen sadece 2 kişi var. Senle ben. Biz söylemediğimiz sürece başka kimden öğrenebilir ki?
Ya yarın DNA testi yapılırsa ne yapacağız peki? Ben sana demiştim. O adama parayı vermek için Almanya'ya sen gitmemeliydin. Anlamış işte. Arif'in Yasemin'in öz babası olduğunu anlamış. Ben anlamam Tarık. Yarın ne yap yap gönder o kızı buradan. Eğer Arif onun gerçekten Yasemin olduğunu anlarsa benimle birlikte sen de yanarsın.
Bir ses duydun mu?
Dur şuraya ya. Otur şuraya. İyice paranoyak oldun. Ses mes yok. Lütfen sakin ol biraz.
Babam kalkmadı mı daha?
Yok. Kalkmadı. Eve biraz geç geldi. Gelir birazdan.
Burada olmadığı da isabet. O gelmeden yalnız konuşalım biraz. Gel otur bakalım.
Siz rahat rahat konuşun. Ben de bir Arif'e bakayım.
Hayır Süreyya abla, sen de kal. Tarık amca ne söyleyecekse senin yanında söylesin. Benim de söyleyeceklerim var zaten.
Bu duyduklarını Arif Bey'e de söylemen gerek.
Ya nasıl derim ben Ahmet ya? Tamam ben bir şeyler duydum. Ama ne duydum ben de anlamadım. Ben de bilmiyorum ne duyduğumu.
Şimdiye kadar Yasemin'im diye anlattığın hikayelerin hepsini bilmeyen yok. Sana gelene kadar kaç kişi geldi gitti buradan. Söz konusu Yasemin olunca Arif mantıklı davranamaz. Kolay değil onun için. Ama biz kendi ellerimizle toprağa verdik Yasemin'i. Şimdi ne olacağını ben sana söyleyeyim. Polisi arayacağım. Karakoldu, hakimdi, savcıydı derken işler çok büyüyecek. Sen iyisi mi kendi rızanla git buradan. Derdin paraysa onu da hallederiz. Kaç para istiyorsun çekip gitmek için bu evden?
Para verip birilerini susturman ilk değil. Öyle değil mi Tarık amca?
Kahvenizi getirdim Tarık Bey.
Tamam Ahmet Efendi, sen çıkabilirsin.
Hayır Ahmet amca, kal lütfen. Söyleyeceklerimi senin de duymanı istiyorum.
Baba. Yasemin öldü mü?
Neden ısrarla onu göndermeye çalışıyorsun Süreyya abla? Duyacaklarından mı korkuyorsun?
Benim hiçbir şeyden korkum yok küçük hanım.
Ne söyleyeceksen söyle Yasemin. Arif'in senin söylediklerine inanacağını mı zannediyorsun?
Babam. Ölmeden önce her şeyi anlattı bana. İlk anlattığında sen olduğunu anlayamamıştım. Ama buraya gelip seni gördükten sonra her şey yavaş yavaş yerine oturmaya başladı.
Ne söyleyeceksen otur da söyle. Ben onun söylediklerine inanıyorum.
Sen karışma Ahmet Efendi. Bu özel bir mesele. Seni ilgilendirmez.
İlgilendirir Süreyya Hanım. Yasemin Arif Bey'le Zehra Hanım'ın kızı olduğu kadar bizim de kızımız. Hatice duymuş bütün konuştuklarınızı.
Yeter artık Ahmet Efendi. İkinizi de gönderirim buradan. Bunca yıl Arif'in hatırına tuttum zaten sizi burada.
Bu evden gidecek biri varsa o da sensin Süreyya.
Babacığım?
Arif düşündüğün gibi değil.
Yasemin, sen Ahmet Efendi ile yukarı çık. Benim Süreyya ve Tarık'la konuşacaklarım var.
Gel kızım, hadi kızım. Gel kızım otur. Yasemin, kızım ne biliyorsan anlat.
Yani en son hatırladığım annemle birlikte trendeydik.
Adapazarı'na götürdü kızım seni kaybolduğun gün teyzenin yanına.
Oynuyordum. Böyle vagonlar vardı. Vagonların arasında boşluklar. Birinden girip ötekinden çıkıyordum. Sonra tekrardan çıktım. O sırada tren durdu. Ben de camdan inip binenleri seyretmeye başladım. Geri geldiğimde baktım ama annem yoktu. Aradım saatlerce, bütün vagonları dolaştım. Ama annem hiçbir yerde yoktu.
Doğru hatırladığına emin misin? Annem bize böyle anlatmadı.
Nasıl anlatacak Hatice abla? Hatırlamayacak kadar küçük değildim.
Annen tren durduğunda kaçırdılar dedi kızımı.
Kaçırıldığımı söyleyen annem miydi?
O gün ben bıraktım sizi Haydarpaşa garına. Anadolu treniyle gidecektiniz.
Başından beri biliyor muydunuz Yasemin'in ölmediğini? Tarık, ne biliyorsanız anlatın. Yeter! Konuşun artık.
Arif, anlatacağım her şeyi ama hiçbir şey senin düşündüğün gibi değil.
Ne yaptıysak seni korumak için yaptık.
Kızımdan bunca yıldır uzakta tutarak mı beni korumaya çalışıyorsun? Karım. En yakın arkadaşım. Bunca yıldır neden bana yalan söylediniz? Neden?
Baban yüzünden. Başta hepimiz Yasemin'in kaçırıldığını düşündük. Zehra herkese öyle anlattı. Kimseyi yanına yaklaştırmaz oldu. Odasından çıkmadı.
Bir tek ben ve Gülsüm anne giriyorduk yanına. Önceden hep aynı hikayeyi anlatıyordu. Kızımı kaçırdılar, kızım nerede diye ağlıyordu. Sonra yavaş yavaş değişti hikayesi. Yasemin'in kaybolmasını kabullenemediği için böyle yapıyor zannediyorduk.
Sen de kimseyle konuşmaz, çalışamaz olmuştun. Gülsüm anne...
Anneme ne olmuş? Annemin ne ilgisi var bütün bu olanlarla?
Gülsüm anne, Yasemin kayıp olduğu sürece ikinizin de toparlanamayacağını söyledi. Bir sene geçmişti üzerinden. Hastaneden birine para vermiş. Morga 7-8 yaşlarında bir kız gelirse haber versin diye.
Annem nasıl böyle bir şey yapar?
Arif, Gülsüm anne öğrendi Zehra'nın kendi kızını bırakıp gittiğini.
Zehra Yasemin'i bırakıp hiçbir yere gitmez.
Gitti Arif, gitti. Biz Yasemin kaybolduktan sonra akıl sağlığını yitirdiğini düşündük. Ama Zehra ondan çok önce kötüymüş. Hiçbirimizi tanımıyordu, hatırlamıyor musun?
Annen dedi ki Yasemin yanımda sanıyordum. Yoruldum, uyuyakalmışım. Tren durdu o sırada. Uyandım, bir baktım pencereden birileri götürüyordu Yasemin'i. Hemen peşinden gittim dedi.
Annem neden böyle bir şey söylesin ki?
Bilmiyorum kızım. Ondan sonra ne oldu sen onu bize anlat.
Sonra uyandım. Yanımda Hasan babam vardı. Onun yanında da annem. Ya Refika annem yani. Bir süre Türkiye'de yaşadık. Ondan sonra Almanya'da yaşamaya başladık.
Bunca yıldır Almanya'da mıydın?
Evet. Hiç aklımdan çıkmadınız. Ama küçüktüm. Zamanla alıştım. Refika annem de, Hasan babam da çok iyi insanlardı.
Oy. Neler yaşamış benim güzel kızım.
Sonra bir gün Yasemin bulundu diye haber geldi. Tren çarpmış. Yüzü tanınmaz halde dediler. Zehra gidecek durumda değildi zaten. Sen de kötüsün diye Gülsüm anne ben giderim dedi teşhis etmeye.
O zaman hiçbirimiz bilmiyorduk. Hepimiz onu gerçekten Yasemin sandık. Bir tek annenle babam biliyormuş gerçeği. Ta ki yıllar sonra Tarık'ı Hasan diye biri arayana kadar.
Neden beni değil de seni aramış Tarık?
Beni aramamış zaten Arif. Seni aramış. Gülsüm anne çıkmış telefona, benim numaramı vermiş. Her şeyi anlattı sana, yalvardı. Kimseye söylemeyin dedi. Zehra gitmişti. Gülşah büyümüştü. Sen mutluydun. Yasemin'in ortaya çıkması her şeyi mahvederdi.
Süreyya sen neden bana hiçbir şeyden bahsetmedin?
Nasıl söyleseydim Arif? Bunca zaman boyunca Yasemin kaybolduğunda, cenazesinde, hepsinde yanındaydım. Nasıl acı çektiğini gördüm. Hem sonra Gülşah doğdu. Gülşah sorunlu bir çocuktu. Bir de Yasemin'i öğrenseydi onu hepten kaybederdim. Ben de kendi ailemi korumak zorundaydım Arif.
Almanya'ya gittim Hasan'ın yanına. Hastaydı. Doktorlar fazla yaşamazsın demiş. Yasemin yalnız kalmasın, gerçek ailesini bilsin dedi. Para teklif ettim. Bütün masraflarını karşılarız dedim. Kabul etti.
Aklım almıyor ya. Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.